C. Giyim. Bozkır Türk giyim eşyasının başlıca malzemesi koyun, kuzu, sığır, tilki ve az miktarda ayı derisiyle koyun, keçi, deve yünü idi. Eski Türkler bez dokurlar, giyecek için kendir yetiştirirlerdi. Yün kumaş ve bezden iç çamaşırları giyerlerdi. Hunlar Çin'e yünlü kumaş ve çeşitli keçeler ihraç ederlerdi. Milattan önce 1000. yıldan kalma bir Hun hükümdar ailesine ait Orta Asya'da Novin Ula Kurganı'nda 20 çeşit ipekli kumaş Çin'de ithal kalıntısından başka üzerine bir Hun portresi işlenmiş yün kumaş ile aplike süslü keçeler bulunmuştur. Romalılar keten gömlek giyildiğini ilk defa Hunlarda görmüşlerdir. Bozkır'ın tipik elbisesi ceket, pantolon idi. Süvari en rahat şekilde ancak böyle giyinebilirdi. Yukarıda söylediğimiz gibi bu tarz giyinme yabancı ülkelerde Türk usulüne göre yapılan askeri ıslahat neticesinde dünyaya yayılmış, milat sıralarına ait Hun mezarlarından çıkarılan ceket, pantolon, gömlek, çizme ve çoraplar, Hazar Prensesi Çiçek'in Bizans sarayına gelin gittiği zaman giydiği Türk tipi imparatoriçelik elbisesi Çiçekiyon orada moda olmuştu. Başka kavimler kopça kullandıkları halde Türkler düğme kullanırlar ve ceketlerini Çinliler ve Moğolların aksine sola açarlardı. Türkler ayaklarına çizme, başlarına börk giyiyorlardı. İleri gelenler makam sahipleri daha çok başlıklarının daha uzun ve gösterişli olmasından tanınırdı. Hunlar, Göktürkler, Hazarlar, Oğuzlar ve Bulgarlara ait tarihi vesikalara göre Türk erkekleri umumiyetle uzun saçlıydılar. Saygı alameti olarak börk ve başlıkları çıkarmak adet halindeydi. Bozkır Türk topluluğunda el sanatlarının ileriydi. Dünyanın en geniş imparatorluklarını kurmuş olan Bozkırlı Türkler büyük ölçüde ve çağına göre daima yüksek bir harp sanayine sahip bulunmuşlardır. Bu üstünlüğü sağlayan vasıtalardan biri demir idi.